Doktor Sayın Hakan Özörnek'ten öğreneceğimiz çok önemli bilgiler var sevgili izleyiciler. Çok kaynadık, oturalım biz, sessiz olalım lütfen. Efendim bu tüp bebek uygulamalarıyla ilgili olarak sayı azaltılacak gibi rivayetler var.
Evet. Evet, şimdi devlet tüp bebek uygulamalarında artık halkımıza, özellikle Bağkur emekli sandığı ve SSK'sı olan <clears throat> hastalarımıza yardım ediyordu.
Evet.
Temmuz ayından itibaren kanunda bir değişikliğe gidildi. 3 sefere kadar devlet bu tedaviyi ödüyordu.
Evet.
2'ye indiriyorlar bu tedaviyi ödemelerini.
Evet.
Artı yine Temmuz'a kadar hastalar cebinden bir para ödemiyordu. Temmuz'dan itibaren artık hastalar da cebinden bu tedavinin %30'unu ödemek durumunda kalacaklar. Onun için benim halkımıza tavsiyem Temmuz ayı sonuna kadar bu konuyla ilgili raporlarını çıkartsınlar ve üçüncü haklarından faydalansınlar.
Evet.
Yoksa dediğim gibi Temmuz geçtikten sonra artık devlet bu hakkı ikiye indirmiş oluyor.
Evet, yani evlat sahibi olmak isteyenler Temmuz ayının sonuna kadar haklarından faydalansınlar.
Faydalanmak için, özellikle üçüncü hakkını kullanmak için bir an önce raporlarını çıkartsınlar. Bu konuda isterseniz bir telefon numarası vereyim. Ücretsiz olarak danışabilirler.
Çok iyi olur, çok iyi olur.
0216 47 47 047 numaralı hattan nasıl rapor alıyorsunuz?
Bir daha söyleyelim çünkü ücretsiz danışma hattıdır.
Tamam, 0216 47 47 047'den nasıl rapor alırız, ne kadar sürede alırız, onu almak için gerekli olan testler neler, halkımıza bu bilgileri verelim bizler.
Evet. Çok uzun sürüyor mu doktor bey?
Çok uzun sürmüyor, yani normalde 2-3 hafta içinde bu rapor alınabiliyor. Rapor alındıktan sonra da zaten tedavisine geçiyoruz hastamızın.
Evet. Daha bugün ayın kaçı göz önüne alacak olursak işte şimdi başlasanız sevgili izleyiciler, evlat sahibi olmak isteyenler herhalde işlemlerini ay sonuna kadar yetiştirirler.
Yani ay sonuna kadar yetişir ama bundan pek çok insanımızın haberi yok. Sizin vasıtanızla insanlara haber vermek istedik.
İşlemleri bitirip hemen doktor bey'e müracaat edin. Orada hanımlar çünkü biz istiyoruz istiyoruz diyorlar, bana işaret ediyorlar.
Evet, evet. Peki nedir bu işlemler, hazırlanması gereken belgeler neler? Onları da bir kısaca söyleyelim efendim.
Valla erkekte sperm tahlili yapmak lazım.
Evet.
Hormon tahlili, bu bir kan tahlilidir, yapmak lazım. Tüplerin açık olup olmadığına bakmak lazım. Histerosalpingografi dediğimiz bir film çekiliyor. Bunlarla birlikte başvurdukları takdirde rapor veren merkezler var. Bunlardan raporu almak mümkün olacaktır.
Mümkün olacaktır.
Evet.